Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tarih arasında kaç satır veri var, kaç satır fatura var, onun bulunmasını göstermek istiyorum. Fonksiyonumuz çok eğer say, İngilizcesi COUNTIFS. Görmüş olduğunuz gibi verilerim var, tarihler var, fatura numaraları var. Satış verilerim, iki tarih arasındaki fatura sayısını bulacağım. Buraya fonksiyonumu yazıyorum. Çok eğer say tamamlattırdım tab tuşuyla. Burada kullanacağım bir aralığı tarihler sayılacak. Koşulum şu şekilde. Önce başlangıç tarihinden büyük eşittir olacak. Burada görmüş olduğunuz K verisinden. Bunu belirtirken şöyle bir birleştirme karakteri kullanıyorum. Evet, devam ediyorum aynı şekilde. İkinci koşulumda görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde ikinci ölçütümde buradan ve kullanacağım koşul ise küçük eşittir buradaki bitiş tarihinden olacak. Evet, bu şekilde formülümü tamamladım. Tarihi değiştirirsem görmüş olduğunuz gibi 20 değil de 30 değil de 20'si arasında böylelikle 11 satır veri aralığının veri olduğunu bulmuş oldum.